Evet, buyurun.
Hayırlı olsun. En son, en son kurdelemiz birikti.
Evet hocam. Evet, buradayız. Tamam. Tamam, teşekkür.
Ben tanıtayım. Hocalarımız tanıtsın.
Evet,
Ben şimdi işleri bilemem.
Bu porselen çiçek.
Aynen. Tabak oyunculuğu da bayağı çok az örnek getirebildik. Su tabağı hocam.
Ha, su tabağı. Bizde, bizde öyleydi önceden. Çamaşır yıkamada kullanılıyor.
Aynen, aynen.
Köylerde böyle o şeylerde, e, kazanlardaki. E, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Merhabalar. Daha sabırlı olun. Aslında daha genç yaşta sabırlı öğrenseler daha iyi.
Hatice.
Maşallah bayağı güzel eserler çıkmış. Çok harika bir şey.
Onda derinlik çok belli olmuş.
Burada atlarda da var. Bir de derinliklerde e, dikkatli bakarsan fark ediyorsun.
Tabii ki içine girerseniz.
Ha, üç, üç, üç boyutlu bir Bak burada da hiç belli değil. Cam var mı? Merhabalar. Emeklerinize sağlık. Şu anda şeyde.
Burada da Sodam'da görevliyim.
İnşallah.
Onlar sunumlu.
Çok güzel. Çok güzel. otuz bir Mayıs'ta Halk Eğitim Merkezimizde başlattığımız hay- hayat boyu öğrenme etkinliklerini bugün nihayet Magnezya'da sonlandırıyoruz. Bu süreç içerisinde Halk Eğitim Müdürlüğümüzün yapmış olduğu çalışmalarda bütün okullarımızda yine Yunusemre Belediyesi'nin lokallerinde yapılan çalışmalar, okullarımızda açmış olduğumuz sportif, kültürel ve resim E, gibi eserlerin e, her bölgede ayrı ayrı e, sergilenmesini yapıldı. Bugün de halkımızın daha iyi ulaşabilmek için, daha iyi tanıtabilmek için e, Halk Eğitim Merkezi Müdürümüz e, Magnezya'da son sergimizi gerçekleştiriyoruz. Bu süreç içerisinde e, başta e, İl Milli Eğitim Müdürümüz olmak üzere e, ve e, ilçemiz Kaymakamımız Atilla Kantay, e, Şube Müdürümüz Emel Bayar ve e, Halk Eğitim Merkezi Müdürümüz Ayşen Oğuz'a, yönetim ekibine, öğretmen kadrolarımıza, burada görev yapan, görev alan bütün usta öğreticilerimize ve e, teveccüh gösteren Yunusemre halkına çok teşekkür ederim. Saygılarımı sunuyorum.